Xbox 360'ın merakla beklenen oyunlarından biri olan Too Human, uzun bir hazırlık sürecinin ardından raflardaki yerini aldı. Bir üçleme olarak hazırlanacak oyun, Silicon Knights firması tarafından geliştirilmiş. Oyunun dağıtımını ise Microsoft Oyun Stüdyoları üstleniyor. Fantastik mekanları, RPG öğeleriyle süslenmiş karakter yapısı ve hızlı aksiyonu ile bakalım Too Human beklentileri karşılayabiliyor mu?
Each and the champion represents Odin's divine force, favoring technological gadgetry, a master of cybernetics, as well as the champ with the blessings of Odin and rune, the Taker delights in the fury with the blessing, the champion
Too Human'a bir karakter sınıfı seçerek başlıyoruz. Karakter sınıfları arasında Champion, Command, Bioengineer, Defender ve Berserker sınıfları yer alıyor. Sınıflar arasında hem görsel olarak hem de silah ve yetenek anlamında çeşitli farklar bulunuyor. Champion sınıfını seçerseniz bu sınıfın öz hareketleri olan yakın savaş ve kısa mesafeli silah kullanımı ön plana çıkıyor. Komando sınıfını seçerseniz uzun menzilli silahlar ve bombalar ile karşılaşıyorsunuz. Berserker sınıfını seçerseniz çift elli silah kullanımı, Defender sınıfını seçerseniz kalkan kullanımı ve zırhlar ön plana çıkıyor. Bioengineer sınıfı ise sağlık ve iyileştirme konusunda becerikli olan bir sınıf olarak göze çarpıyor. Kendimize uygun sınıfı seçtikten sonra oyuna giriş yapıyoruz. Hareketli bir başlangıç bizleri bekliyor. İstersek düşmanları silahlar ile, istersek de seçtiğimiz karakterimize özel melee silahlar olan kılıç, balta veya çekiç ile öldürebiliyoruz. Oyunda kontrol sisteminin farklı bir yapısı bulunuyor. Xbox 360 kolunun arkasında yer alan tetik tuşları ile ateş edebilirken sağ analog stick yardımı ile elimizde bulunan melee silahlarımızı kontrol edebiliyoruz. Analog stick ile kontrolün bazen bizleri zorladığını söyleyebiliriz. Oyun RPG action türünde hazırlandığı için içinde yer alan RPG öğeleriyle de karakterimizi geliştirmek zorundayız. Start tuşuna basarak ulaştığımız Skill Tree menüsünden kazandığımız puanlar sayesinde kendimize yeni özellikler ekleyebiliyoruz. Burada gelişimleri kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda belirleyerek gerçekleştirebilmekteyiz. Oyunu oynarken ekranın sol alt köşesinde yer alan genel statü barında da mevcut levelimiz ve can barımız gibi önemli detayları görebiliyoruz. Start menüsünde yer alan Equipment sekmesinden istersek kullandığımız silahları, zırhları ve özellikleri değiştirebiliyoruz. Equipment menüsünden mevcut silahlarımız arasında eklenen yeni silahları görebiliyor ve kullanmak için aktif hale getirebiliyoruz. Aynı menü üzerinden diğer birçok ayara da ulaşabiliyoruz. Oyunda yer alan RPG kısımları basit bir arayüzle hazırlanmış. Bu sayede bu türe uzak olanlar bile zorlanmadan birçok ayarı kolaylıkla yapabiliyorlar. Oyunu Xbox Live üzerinden co-op olarak da oynayabiliyoruz. Bu özelliği sayesinde arkadaşlarınızla birlikte oyunu yeniden oynayabilirsiniz. Oyunu bitirdikten sonra co-op modunu oynarsanız farklı düşmanlar ile de karşılaşabiliyorsunuz. Too Human grafik olarak oyun severleri tatmin edemiyor. Unreal Engine 3 grafik motoru ile hazırlanmaya başlayan oyun, yaşadığı bazı sorunlar yüzünden gelişim sürecinde grafik motorunu değiştirmek zorunda kalmıştı. Bu değişiklik de oyuna olumsuz şekilde yansımış durumda. Oyunda aksiyon anlarında frame sorunları ile de karşılaşabiliyoruz. Karakter animasyonlarında da bazı sorunlar olduğunu görmekteyiz. Yaratılan geniş çevrenin ve düşman modellemelerinin ise başarılı olduğunu görüyoruz.
Too Human grafiklerden 7.0 puan alıyor. Too Human'ın atmosferine uygun güzel müzikler ile karşılaşıyoruz. Karakterlerin seslendirmeleri de oldukça başarılı. Çatışma ve aksiyon anlarında da seslerin iyi kullanıldığını görmekteyiz. Sesler genel olarak başarılı oluyor ve 8.5 puan alıyor. Oyunda loading ile fazla karşılaşmıyoruz. Bu tarz oyunlarda bolca karşımıza çıkan uzun loading sürelerinin Too Human'da yer almaması dikkat çekiyor. Bununla beraber oyunda oldukça başarılı bir save sistemi de bulunuyor. Oyunda girdiğimiz her kapıdan ya da öldürdüğümüz her düşman grubundan sonra hemen oyunu save etmesi oynayanlara büyük kolaylık sağlıyor. Bu sayede dalgınlıkla oyundan çıksanız bile geri döndüğünüzde birçok kazandığınız özelliğin yerinde durduğunu görebiliyorsunuz. Too Human'da kullanılan kamera açılarının fena olmadığını söyleyebiliriz. Bazı dövüş anlarında ufak sıkıntılar yaratsalar da genel olarak kullanışlı olmuşlar. Oyunun kontrol sisteminin ise çok esnek olmadığını görüyoruz. Özellikle analog stick ile kontrol ettiğimiz melee silahımız dev bosslar ile karşılaşırken kontrol konusunda bizi zor durumda bırakabilmekte. Farklı sınıfların olması ve bu sınıfların çeşitli özellikler barındırması da oyuna çeşitlilik katıyor. Kolay skill geliştirme arayüzü sayesinde de çok rahat bir şekilde karakterimiz ile alakalı ek özellikleri geliştirebiliyoruz. Oyunun hikaye modunun derin konusuna rağmen kısa oluşu da oynanabilirlik adına eksiler arasında yer alıyor. Başarılı konusuna rağmen üzerinde barındırdığı bazı bug'lar ile oyun oynanabilirlikten 7.0 puan alıyor. Too Human uzun bir yapım sürecinin ardından sonunda karşımıza çıktı. Yapım sürecinde yaşanan problemlerin oyunun full sürümüne olumsuz yönde yansıdığını görüyoruz. Gene de geniş skill yapısı ve fantastik ortamı ile türü severlerin ilgisini çekebilecek oyun bizden genel puan olarak 7.3 alıyor.